Merhaba, ben Abdulkadir. Türkiye'den geldim. Ee, şu an Kolombiya'da, Bogotá'dayım. Evet, burada İspanyolcayı öğrenmek için Nueva Lengua dil okullarına kayıt yaptırdım. Nueva Lengua dil okulları Kolombiya'nın birçok şehrinde bulunmakta. Buradaki eğitim seviyesi diğer dil okullarına göre gerçekten e, çok iyi. İçindeki hocaları, yapılan aktiviteler e, sizlere İspanyolcayı gerçekten çok iyi öğretiyor. Bu yapılan aktiviteler e, okul içinde dans dersleri ve yemek dersleri veriliyor. Dans dersleri Kolombiya özgü e, danslar ve diğer yapılan aktiviteler ise sizlere hem İspanyolcayı öğretiyor hem de Kolombiya'yı gezdiriyor ve Kolombiya'yı öğretiyor. Ve Türkiye'den buraya gelmek isteyenleri Nueva Lengua Dil Okullarına e, bekliyoruz. Gerçekten burada yapılan emekleriniz boşa gitmez.